Merhaba Murat.
Merhaba. Semra yok mu?
Bu akşam çalışmıyor. İzinli.
Peki nerede olabilir?
Hani işte o akrabası gelmişti ya, onunla beraberdir herhalde.
Nereden çıktı bu adam ya? Kim bu akraba kuzum?
Vallahi ben de iyi bilmiyorum. Amcasıymış galiba.
Onun yüzünden Semra'yı kaç gündür göremiyorum. Evde midir acaba?
Bilmem ama zannetmiyorum.
Peki, ben bir de eve bakayım.
Yürü biraz ileride dur.
Senin ne işin var burada?
Seni görmeye geldim.
Bu saatte mi?
Ne yapalım? Kaç gündür yoksun ortada. Dur bir dakika.
Ne istiyorsun?
Konuşalım biraz.
Ne konuşacağız? Uykum var.
Kaç gündür neredesin? Kimdi o akraba?
Bana baksana, sana hesap vermek zorunda değilim. Çekil önümden!
Hayır. Beni böyle bırakamazsın.
Ne yapmamı istiyorsun yani? Ben çocuk dadısı değilim.
O lafı geri al!
Defol! Bir daha da karşıma çıkma, anladın mı? Artık seni görmek istemiyorum.
Gidelim.
Hakan'ın durumu nasıl Osman Efendi?
Kötü. Orhan Bey gideli hayvan ne yem yiyor ne de koşuyor. Bilmem sonu ne olacak.
Belki de hastadır. Bak Tufan Bey Baytar Enver Bey'i gönderdi. Onu bir görsün.
Sağ olsun Tufan Bey. Görmesine görsün ama ilacın kâr edeceğini sanmam. Onun derdini biliyorum ben. Orhan Bey dönmezse bu hayvan iflah olmaz.
Dur canım, hemen öyle ümitsizliğe kapılma. Gelin şu hayvanı bir görelim. Tamam, gidebilirsiniz.
Üzme kendini ahbap, yakında iyileşir, bir şey kalmaz tabii.
Tabii ya, tabii. Seyis haklı. Hayvanda moral kalmamış.
Yarışta ne yapar, sen ondan haber ver.
Merak etme canım. O bizim elimizde. Bir gün önce küçük bir iğne yaparım, değil koşmak yürüyemez bile. Yeter ki yarış gününe kadar sahibi gelmesin.
Anlaşıldı. Ben gene Ankara'ya yollanmalıyım. Ne yapar eder, Orhan Bey orada tutmanın bir yolunu bulurum. Hadi Tufan Bey'e haber vermeye gidelim.
Gidelim.
Ankara'ya seni o kadının elinden kurtarmak için gelmiştim. Geldiğimden beri de ikinizi takip ediyorum. Dün gece o kadının sana göre olmadığını anlamışsındır herhalde, ha?
Dün gece mi? Dün gece olanları nereden biliyorsun?
Biliyorum. Şu anda çok acı çekiyor, bütün dünyanın yıkıldığını zannediyorsun ama geçer, çabuk unutursun. O şırfıntının elinden kurtulduğuna göre artık ben İstanbul'a dönebilirim.
Semra bir şırfıntı değildir baba.
Bir şırfıntıdır, hem de en adisinden!
Onun hakkında böyle konuşamazsın. Ben Semra'yı seviyorum.
Dün gece sana ettiği hakaretlerden sonra da mı?
Dün gece haklıydı o. Çok sarhoştum. Kendime hakim olamadım, tokatladım onu. Gerekirse ayaklarına kapanıp kendimi affettireceğim. Sonra da onunla evleneceğim.
Ne? Çıldırdın mı sen?
Baba, eğer Semra'dan bahsederken daha saygılı olmazsan, dinlemem seni.
Öyle mi? Pekala. Akşama kadar sabret o halde.
Madem ayrılmak istiyorsun, sana mani olmam tabii. Fakat inan ki seni çok arayacağız.
Bilirim, seversin beni.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun?
Yepyeni bir hayata başlayacağım.
Bu işte bir erkek parmağı var galiba.
Evet, iyi bildin. Hem de dünyanın en yakışıklı erkeği. Onu deliler gibi seviyorum.
Ne diyelim? Hakkında hayırlısı olsun. Eğer fikrini değiştirirsen unutma, burası sana her zaman açıktır.
Eksik olma ama fikrimi değiştirecek değilim. Hoşça kal Hasan abi.
Sana bir havadisim var. Daha doğrusu bir hediyem var.
Benim de sana bir hediyem var. Müsaade et de önce ben vereyim. Aç bakalım, beğenecek misin?
Yo, şimdi açmak istemiyorum.
Neden?
Beğeneceğime öylesine eminim ki. Çünkü bir kadına en güzel hediyeyi ancak sen verebilirsin.
Öbürleri hediye vermezler miydi?
Öbürleri mi? Kimler?
Şaka yaptım canım.
Seni bir türlü anlamıyorum. Bazen çok müşfiksin, bazen de öyle kırıcı oluyorsun ki.
Hemen suratını asma, çirkinleşiyorsun.
Sen de bir daha beni kırmayacağına söz ver ama. Sana bir hediyem var demiştim ya, o nedir biliyor musun?
Nedir?
Artık barda çalışmıyorum.
Aa, işi bıraktın mı?
Evet, yalnız sana ait olabilmek için yaptım bunu. Gece yarılarına kadar başka erkekler için şarkı söylemek, oturup onlarla zoraki içki içmek yok artık. Yalnız sen varsın. Memnun olmadın mı?
Tabii tabii, çok memnun oldum.
Hayır, yakma. Işık istemiyorum.
Neden?
Gecenin esrarlı karanlığı o kadar güzel ki. Yanıma gel. Tarifsiz bir mutluluk içindeyim. Bu anın gelmesini nasıl bekledim bilemezsin.
Ben de. Ben de her şeyi bu an için yaptım.
Niçin yaktın ışığı?
Artık oyun bitti de ondan. Gel! Gel de evlenmek istediğin kadının halini gör!
Onu nereden tanıyorsun?
Oğlum! Oğlum o benim.
Demek beni hiçbir zaman sevmedin. Demek her şey bir oyundu.
Evet. Bu çocuğun senin nasıl bir kadın olduğunu anlaması lazımdı.
İşte gözlerinle gördün. Ücretini ödeyen her erkek onu alıp bir otel odasına getirebiliyor.
Allah'ım ne korkunç, ne iğrenç bir oyun! Bunu yapmamalıydın Orhan, yapmamalıydın!
Onu bu hale getirmeye hakkın yoktu. Nefret ediyorum senden!
Kendine gel sersem!
Bırak beni! Nefret ediyorum senden, anladın mı? Nefret ediyorum!
İleride her şeyi senin iyiliğin için yaptığımı anlayacaksın oğlum.